Dostlar, Mayıs ayının yirmi yedisi bizim için hüzün dolu bir tarihi ifade ediyor. Hüzün dolu. Efendim, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış biliyorsunuz, ilk Amerikan destekli darbe, Amerikan destekli. İkincisi bin dokuz yüz seksende yanılmıyorsam on iki Mart darbesi. <coughs> Üçüncü de bildiğiniz gibi Kenan Evren on iki Eylül darbesi. Bunların hepsi arkasında yirmi sekiz Şubat. Hepsi Amerikan destekli. Türk ordusunun tarihine hüzünle yazılacak, utançla yazılacak darbelerdi. Maalesef. Ve ardından on beş Temmuz darbesi. Bir ordunun generallerinin yüzde kırk beşi Amerika'nın kuklası Fethullah Gülen'in talimatıyla Türkiye'de darbe yapmaya kalktı. Efendim ilk önce e, bin dokuz yüz elli üç doğumluyum. bin dokuz yüz altmış yılında sekiz yaşında idim darbe olduğu zaman. Adnan Menderes o zamanın şartlarında mecburen Amerika'dan kredi alıp ölüleri gömecek çabut yok. Ölüleri gömecek kefen bezi yok. Öyle bir Türkiye devraldı. Ve ilk aldığı kredilerle Amerika ile dost geçindi. Aynı Tayyip Erdoğan'ın şimdi yaptığı gibi. Sonra Amerika ile ilişkiler bozuldu. Tarıma traktörü soktu. Türkiye'de şeker fabrikaları, çimento fabrikaları yapılmaya başlandı. En son altmış darbesinden üç ay önce Amerika'ya gitti. Amerika'da o zaman ya konsolos ya büyükelçi, onda hata yapmayayım. Ercüment Yavuz Alp'in hatıraları var. Oraya gitti. Adnan Menderes Amerika'dan tekrar kredi istedi. Amerika'da Adnan Menderes'e dediler ki sana şunu söyleyelim, biz seninle dost iki ülkeyiz. Bizim depolarımız ağzına kadar şeker dolu, çimento dolu. Amerika ile Türkiye arasında gemiler boyuna gidip geliyor. Sana istediğin kadar kredi açarız ama Türkiye'de çimento fabrikası ve şeker fabrikası yapımını durduracaksın. Bak biz sana kredi açıyoruz. Adnan Menderes dedi ki benim kendi ülkemde Kendi ülkemde bu pancarın ekilip bizim şeker yapmamız benim insanıma yeni iş kapıları açıyor. Ben sizden para alıyorsam bunu borç alıyorum. Onun için kabul etmiyorum dedi. O zaman bundan sonra sana aynen böyle tabir. Bir dolar bile vermeyiz. Bir dolar bile vermeyiz dediler. Adnan Menderes de vermezseniz vermeyin. Ben de on yedi Haziran'a Rusya'dan randevu aldım. Rusya'ya giderim, Ruslardan alırım krediyi dedi. Ve Amerika düğmeye bastı. yirmi yedi Mayıs. Çünkü Rusya'ya gidersek Ruslarla saldırmazlık paktı imzalayacağız. Aynı zamanda Amerika'nın işi zorla, zorlaşacaktı. Adnan Menderes'i ve o Bağdat Paktı'nı falan kuruculuğunu e, yapan, organizasyonları yapan işte Dışişleri Bakanı ve Maliye Bakanı. Yani Amerika'nın istemediği işlere imza atanların üçü asıldı. Amerika cezalandırdı. Aynı şey on iki Mart'ta başımıza geldi. on iki Mart'ta Amerikan Büyükelçisi Süleyman Demirel'in evine geldi. Dedi ki efendim Nixon Amerika'da iktidara gelirken söz verdi. Amerikan gençliğini uyuşturan uyuşturucu Türkiye'de yetişiyor. Afyon ekimini yasaklayacaksınız. Süleyman Demirel dedi ki benim ülkemde adını Afyon'dan alan bir il var. Bunu yapamam. Siyaseten biterim. Ha o zaman bir orta yol bulundu. O zamanki kuvvet komutanları ve Genelkurmay Başkanı bir muhtıra verdiler. Kardeş kavgası bilmem ne ve ıvır zıvır bir gerekçeler buldular. <clears throat> Ve e, tarafsız bir başbakan Nihat Erim başbakan oldu. Ve C H P ve Adalet Partisi de güven oyu verdiler. Anlayın. Yani e, asker destekli bir darbe anca böyle yapılır. Siyasileri de bu işe alet ettiler. Efendim, Nihat Erim geldi, başbakan oldu, güven oyu aldı. İlk icraatı Afyon'da afyon ekimini yasakladım. Yasakladım. Çünkü Amerika böyle istedi. Ve eline sağlık. Bir sol örgüt Nihat Erim'i yıllar sonra bir plajda korumaların arasında denize girerken öldürdü. Eline sağlık.
<clears throat> Efendim yetmiş üç yetmiş dört yılında C H P normal iktidar sivillere geçti. Seçim yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi ve Milli Selamet Partisi koalisyonu kuruldu. Ben o günlerde Milli Gazete'de çalışıyorum. Tamamen olayların içindeyiz. İlk yapılan iş Afyon Ekimi serbest bırakıldı. Ondan sonra Amerika'nın istemediği ikinci bir harekat, o da neydi? Kıbrıs'a çıkarma yapıldı. Orada büyük zulüm vardı. Ve Amerika bize apar topar silah ambargosu koydu. Ve Erbakan o zaman Amerika'nın hedef tahtasına oturtulan bir siyasetçi oldu. Ecevit de öyle. Efendim sonra, yıllar sonra on iki Eylül bin dokuz yüz seksen e, darbesi oldu. O darbede de biliyorsunuz Amerika Başkanı'na gittiler. Şu anda Türkiye'de darbe oldu dediler. Ha, bizim çocuklar yaptılar dedi. Ve o bizim çocukların yaptığı darbenin pisliğini biz şu anda hala temizleyemiyoruz. NATO'dan çıkan Yunanistan'ın kayıtsız şartsız hiçbir taviz alınmadan NATO'ya dönmesine bizim bu ahmak Kenan Evren ve saz arkadaşları ona oy verdiler, izin verdiler ve NATO'ya döndü Yunanistan. Şimdi Amerika Yunanistan'da altı tane üs açtı. Üç tane de açma hazırlığında. Dede Ağaç'ta bin tane tank getirdi. Kime karşı? Türkiye'ye karşı. Ama ne diyor? Yunanistan bir NATO ülkesi, ben Rusya tehdidine karşı getiriyorum diyor. Biz de yedik. Yedik. Başımıza büyük belalar açılacak. on iki adalar silahlandırılıyor. Yunanistan e, Başbakanı açıklama yaptı. Dedi ki Yunanistan'da üslerde dost ülkeler var. Yani adam diyor ki yüreğiniz yiyorsa bizimle aşık atmaya kalkın. Kenan Evren ve saz arkadaşların başımıza açtığı büyük musibet. Daha o adamı mezarında hortlatacağız. Büyük sıkıntıya gireceğiz biz onların o Yunanistan'ın NATO'ya kayıtsız şartsız almaları yüzünden büyük sıkıntılara düçar olacağız.
Efendim yirmi sekiz Şubat dönemi öyle. yirmi sekiz Şubat döneminde de maalesef askerler gene Amerika'nın emriyle başımıza olmadık işler açtılar. Ve on beş Temmuz on beş Temmuz'dan sonra ordu ilk defa <clears throat> artık olması gereken yere döndü. Allah'ın bir ikramı oldu bize on beş Temmuz kalkışması. Allah'ın bir ikramı oldu. Ahmak'ın birisi kalkmış diyor ki yurt dışına kaçacak. Lan tepesinde savaş uçakları vızır vızır gelip giderken Tayyip Erdoğan'a pilot seni en yakın Yunan adasına indireyim diyor. Tayyip Erdoğan dönüyor, sen ne diyorsun be diyor. Benim ölüm de dirim de bu toprakta. Orada kaçmayan Tayyip Erdoğan ölümü göze alarak Atatürk Havalimanı'na inen adam şimdi yurt dışına kaçacak, öyle mi? Ahmaklar sürüsü. Şeytanla aynı apartmanda kapı komşusu oturan şeytanın uşakları. Rabbim Tayyip Erdoğan'a uzun ömürler nasip etsin. Bu Erdoğan'ın Türkiye'ye yapacağı daha çok hizmetler var. Fakat benim için en acı olan Tayyip Erdoğan'ın AK Parti içerisinde bile yalnız bir adam olduğu. Bir de hani e, Aşık Veysel'in dost dost diye nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır diyor ya. Dost dost diye nicesine sarıldı. Hepsi akrep çıktı. Abdullah Gül akrep çıktı. Davutoğlu akrebin padişahı çıktı. Bülent Arınç öyle. Ali Babacan öyle. Ulan kim tanırdı Ali Babacan'ı? Kim tanırdı? Davutoğlu'nu kim tanırdı? on bin, beş yüz bin talebesinin dışında kim tanırdı? Şu anda Recep Tayyip Erdoğan'ı akrep gibi sokmakla meşguller. Ya Temel Karamollaoğlu'na ne demeli? Sivas'ta belediye başkanıydı. Madımak olaylarını da linç edeceklerdi. Şimdi bu adam kalkmış Recep Tayyip Erdoğan için akla hayale gelmeyen sözler sarf ediyor. Ya sen daha kendi liderin Erbakan'ın oğlunu partide tutamadın ya. Allah'tan kork ya. Kuldan utan, Allah'tan kork. Nasıl bir adamsınız siz ya?
Evet, şimdi Amerika artık Türkiye için yeni darbe planı yaptı. Şimdi artık askerlerden medet umamayan Tayyip Erdoğan, Amerika Başkanı ne dedi? Türkiye'deki muhalefetle işbirliği yapacağız ve Tayyip Erdoğan'ı indireceğiz. Biz bu alçakla NATO'da müttefikiz değil mi? Allah'tan Recep Tayyip Erdoğan çok dikkatli bir siyaset izleyerek Amerika'nın zehrine karşı Rusya'dan panzehir alıp veriyor. Çok başarılı bir siyaset uyguluyor. Ve Kılıçdaroğlu diyor ki, eğer biz gelirsek bu siyaseti tamamen değiştireceğiz. Allah korusun. Allah korusun. Dostlara sesleniyorum. Bugüne kadar AK Parti'yi destekleyip de şimdi soğan, patates, domates, salatalık yüzünden AK Parti'ye oy vermeyeceğiz. <clears throat> Mutfakta yangın var diyenlere sesleniyorum. Ahmaklık yapmayın. Bak İstanbul'u teslim ettik. Ne hale geldi İstanbul? iki liraya yolcu taşırız diyen adamlar geldiler. kırk beş bin tane yeni militanı doldurdular belediyelere. Onların maaşları nereden çıkacak? yedi altmış beş. Hani iki liraya yolcu taşıyacaksın sen? Ve Aksaray'dan yola çıkıyorum. iki yüz on iki alışveriş merkezinin önüne gelinceye kadar bila istisna her gün en az dört tane otobüs kenara çekilmiş, arızalı yeni otobüs bekliyor yolcular. Dostlar, aman ha, aman ha, bindiğiniz dalı kesersiniz. Bugünleri mumla ararsınız, mumla. Sakın soğan, patates, domates, hıyar yüzünden kendinizi hıyar durumuna düşürmeyin. Menfaatinizi biliyorsanız Recep Tayyip Erdoğan'a gene oy verin. Ha vermediniz. E valla bugüne kadar sırf Boğaz Köprüsü'nden üç yüz elli kişi atlayıp intihar etti. Benden söylemesi. Yani sizin de kendi ayağınıza kurşun sıkmak ya da kafanıza silahı dayayıp intihar etmek gibi bir imtihanınız var. Efendim hepinize hayırlı günler diliyorum. Rabbim hepimize, hepimize feraset, doğruları görme güdüsü nasip etsin bize. Hayırlı günler.